Ne o Zehra? Yalnız mısın?
Evet. Herkes Asya'nın okul alışverişi için çıktı.
Sana üzülüyorum biliyor musun? İnsanın olduğu yere kendine ait hissetmemesi, olduğu yere kendini yakıştıramaması çok zor olsa gerek. Şu haline bir bak. Kristal vazodaki yapma çiçek gibisin. Hatta zehirli sarmaşık.
Alev de benim gibi çiçekleri çok seviyormuş biliyor musun? Ama o daha çok sarmaşık seviyormuş. Yani kontrolcü, korumacı halinden belli ama Alev'cim. Ben en çok papatya severim. Kır çiçeğine de olsa. Her yerde yetişir.
Bunlar senin için.
Teşekkür ederim. Çok güzeller.
Bugünkü planınız ne?
Hiç. Evde oluruz değil mi?
Evet, evdeyiz.
Ben papatya çayı içeceğim. Sen de ister misin?
Olur, isterim. Senin elinden.
Bu zengin damat da aramadı hala. Hayırsız damat. Sen daha Sevim'i tanımadın. Bana oyun oynarsan vallahi gider konağa yerleşir. Baş köşeye de otururum. Bunları da artık hizmetçiler yapar.
Aldım.
Sen de ister misin?
Hayır, ben kahve içeceğim.
Sen bilirsin.
İlk kez papatya çayı içeceğim biliyor musun?
Öyle mi? Sırf ben yapıyorum diye içmek zorunda değilsin ama.
Evet. Özellikle sen yapıyorsun diye içeceğim.
Tamam, ben hazırlayayım o zaman.
Zehra papatya çayı yapıyordu. İster misin?
İstemem. Teşekkür ederim.